Adıyaman'da arsa anlaşmazlığı nedeniyle iki aile valilik önünde birbirine girdi. Polis müdahale etti, tarafları gözaltına aldı.
Kardeşime saldıran adamın
Araya polis girdi, tarafları ayırdı. Ellerindeki bıçakları aldı, yere yatırdı.
Yunan Bey misiniz oğlum? He? Yunan Bey misiniz lan?
Kavga Adıyaman Valiliği önündeki polis noktasında çıktı. Çalışır ve Armer kardeşler arasında arsa anlaşmazlığı vardı. İki abi ve iki kardeş valilikte karşılaştı. Tartışmaya başladı.
Benim kardeşime saldıran adamın
Araya polis girdi. Tarafları uzaklaştırmaya çalıştı. Murat Armer bıçak çekti. Polis kıvrak bir hareketle bıçağı düşürdü.
Sus! Sus! Sus lan! Davası burası!
Murat ve Ali Armer kardeşlerle kavga ettikleri Ali ve Mehmet Çalışır kardeşler gözaltına alındı. Karakola götürüldü.
Yunan Bey misiniz oğlum? He? Yunan Bey misiniz lan?